Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Media Get nasıl kullanılır onu göstereceğim. İndirme yapmak için arkadaşlar buradan seçebilirsiniz. Ya da buradan yazdığınız bir şey arayabilirsiniz. Mesela Modern Warfare 1. Şu anda arıyor arkadaşlar. Arıyor. Buldu. Buldu. Tümü derseniz buldu, bir tane var. Bu indir diyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Buraya alıyor ve indirmeye başlıyor zamanla. Buradaki gibi. Şimdi sizde o kadar çok dosya çıkmazsa ya da şunun kadar dosya çıkmazsa mesela burada bir sürü dosya çıkıyor. Sizde şu kadar dosya çıkarsa, ki şimdi göstereceğim kadar, çünkü hatta şu anda göstereceğim gibi uygula, tamam. Ara dediğinizde bu kadar dosya çıkmayıp hatta az dosya çıkarsa şuradaki ara seçeneklerinden bunları seçeceksiniz. Root şifre istediği için şu anda onu seçmiyorum. Şu anda ararsak daha fazla sunucuya baktığımız için daha fazla oyun görmemiz lazım ama şu anda bir tek sunucuda olduğu için aynı görüyoruz. Burada medya oynatıcı var. Mesela ben buradan bir film izleyeceğim. Yüklerken buradan izleyebiliyorum. Buradan da seçebiliyorum. Bakın bu %9 oldu. Bu şekilde yükleyebilirsiniz. 3 saat 6 dakika, 4 dakika yavaş yavaş düşüyor bu şekilde. Dilinizi dil değiştirden çevirebilirsiniz. Başka yapabileceğiniz şey, gönderme hızınızı düşürüp arttırabilirsiniz. Backup yeri veya indirilenlerin yerini seçebilirsiniz. Ekstra veya Android'de kaydedebilirsiniz. Bu kadar çok basit. Videomu hemen yükleyeceğim YouTube'a. Aynı günde yüklenmiş olur.